Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün bir haber aldık. SLİDE EATER'ın burada olduğu ve iki çocuğu burada yuttuğunu duyduk. Onun için buraya geldik. Hemen videomuza geçelim. Evet. Bir salıncağın sallandığını görüyoruz. İlginç bir şekilde. Evet. Buraya doğru geldik. Korkuyorum biraz da. SLİDE EATER. Şimdi içine de gireceğiz. Şu diğer kaydıraklara bakalım. Oo, burada değişik bir şeyler var. Şuralara. Evet, her yer kar. Çocuklar korktuğu için buraya gelememiş. Onu anlıyoruz buradan. Şöyle bakıyoruz. Fenerimizi açalım. Evet, burada yok gibi. Şuraya bakacağız. Çıktık yukarı. Evet, şuradan şüphelendim. Şu kaydıraktan. Oraya bakacağız. SLİDE EATER. Fener tutuyoruz ama fayda yok. Evet, kaydırağın içindeyiz. Kaydırağın içindeyiz arkadaşlar. Çok korkuyorum. Aman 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 aman. Çok korkuyoruz. İmdat. Kaçıyorum. Bacağımı yiyordu. Hemen kaçıyorum. Sakın bu parka gelmeyin. Kaçıyorum, çok korktum.